Herkese yeniden merhaba. Bu videoda 9. sınıf Limit Biyoloji Soru Bankası'ndan testlerini çözmeye devam ediyoruz. Artık dönüm noktası, etik, bilimsel bilgi konularını bitirdik ve konu olarak canlıların ortak özelliklerine gelmiş bulunmaktayız. Yani bu test ile canlıların ortak özellikleri öğrenme çıktısıyla ilgili sorular çözmeye başlayacağız. O halde birinci soru ile başlayalım. İlk soru. Türü bilinmeyen bir organizma aşağıdaki faaliyetlerden hangisini kesin olarak gerçekleştirir? Şimdi bir organizmanın türünü bilmiyorsak şunu bilmeliyiz ki canlının ortak özelliği dediğimiz bazı olaylar var. Hangi canlı olursa olsun bu olaylar ortak olarak gerçekleşecektir. O halde türünü bilmediğim bir canlıda ortak olan özellikler mutlaka görülmek zorunda. Bu durumda hemen bakalım. Oksijenli solunum ile enerji üretmek. Oksijenli solunumla enerji üretmek demek oksijenli solunum yapmak demektir ve her canlı oksijenli solunum yapar diyemem. O zaman bu gitti. Özelleşmiş bir organ ile boşaltım yapması. Şimdi sadece boşaltım yapmak dese bu bir ortaktı. Ama özelleşmiş bir organ ile dediği zaman bu artık gelişmişlik gösteren bir durumdur. Mesela bir hayvanda bu görülür ama bir tek hücreli de organ görülmeyecek. Neslini eşeyli üreme ile devam ettirmesi. Şimdi bu da ortak değil. Neden? Çünkü eşeysiz üreme yapıyor olabilir. O yüzden eşeyli olacak diye bir şart yok. O yüzden bu da gitti. Fotosentezle besin üretmesi, her canlı fotosentez yapmayacağı için bu özelliğin görülmesi kesin olmayacaktır. Ama genetik özellikleri DNA'da taşımak tüm canlılar için ortak bir olaydır. Bunu yapmayan bir canlı yok. Bu yüzden de cevabımız E olmuş oldu. İkinci soru. Aşağıda canlılarda görülen bazı özellikler verilmiş. Bu ortak özelliklerden hangileri her canlının hayatta kalabilmek için yaptığı zorunlu faaliyettir? Şöyle düşüneceğiz. Bunu yapmazsa ölür mü? Boşaltım yapmazsa ölür. Çünkü boşaltım vücudumdaki zararlı maddeleri uzaklaştırmayı sağlar. Ve bunlar uzaklaşmadığında vücudun dengesini bozar ve ölüm gerçekleşir. Enerji üretmezse ölür çünkü hiçbir hayatsal faaliyeti yerine getiremez. Beslenmezse ölür çünkü enerji besinden gelen bir durum. Besin olmazsa enerji de olmayacaktır. Ama üremek zorunlu bir faaliyet değildir. Bireysel olarak hayatta kalmanın devamını sağlayacak bir faaliyet değildir. Bu yüzden de cevabımız 1, 2 ve 4 yani E olmuş oldu. Geldim üçüncü soruya. Aşağıdaki özelliklerin hangisi virüslerin canlılara benzer özelliğidir? Genom taşımaları yani bir genetik maddeye sahip olmaları virüsleri canlılara benzetebileceğimiz bir özelliğidir. O yüzden cevabım A. Çünkü canlılarda da bir genetik madde bulunur. Ama kristalize olma, metabolizmanın olmaması, enzim üretememeleri, ATP üretimi ve tüketimi yapamamaları bunlar canlılarda olmaması gereken şeyler. Tam tersi yani. Canlılar enzim üretir. Canlılar kristalize olmaz. Canlıların metabolizması vardır ve canlılar ATP üretir ve tüketir.
Dolayısıyla bunlar virüslerin cansızlık özellikleri olabilir. Bu yüzden cevabım zaten A olarak çıkmıştı. Geldik 4'e. Aşağıdaki olaylardan hangisi her canlıda görülür? Genetik maddelerini hücrenin çekirdeğinde bulundururlar. Bu ökaryotlar için doğrudur. Ama prokaryotlarda hücre çekirdeğinden bahsedemem. O yüzden gider. Böbreklerini kullanarak boşaltım yapmak bu hayvanların bazıları için, birçoğu için daha doğrusu doğrudur. Dolayısıyla bu her canlıda görülmez. Homeostaziyi sağlamak için boşaltım yaparlar. İşte bu kesinlikle her canlıda görülen bir durumdur. Boşaltım yapmak zaten bir denge sağlar. Yani aslında boşaltım bir homeostazidir. Yani vücudumun iç dengesini sağlayacaktır. O yüzden cevabım C. Bunu yapamayan bir canlı yok. Ama devam edelim. Çok sayıda hücreye sahiptirler. Bu çok hücreliler için geçerlidir. Ama eğer tek hücreli ise bu cümle onun için geçerli olmayacak. Aktif olarak yer değiştirebilirler. Aktif olarak yer değiştiremeyen canlılar da var. Örnek veriyorum süngerler. Örnek veriyorum bitkiler. Dolayısıyla bu da gitmiş oldu ve cevabımız C olmuş oldu. 5'teyim. Aşağıdakilerden hangisi canlının ortak özelliklerinden biri değildir? Protein sentezi yapmak ortaktır. Protein sentezleyemeyen bir canlı yok. Hücre zarına sahip olmayan bir hücre ve canlı yok. Enerji üretmeyen bir canlı yok. Genetik maddeye sahip olmayan bir canlı yok. Ama tek hücreli canlılar da var. O yüzden herkes çok hücrelidir diyemiyorum ve cevabım D olmuş oldu. Geldim 6'ya. Buna göre bu olaylardan hangileri canlılarda ortak olarak gözlenebilir? Organik besinleri dışarıdan hazır almak demek heterotrofluktur ve ototroflar kendileri ürettikleri için bu her canlıda görülmez. Boşaltım atıklarını vücuttan uzaklaştırmak bütün canlılar için geçerli olan ortak bir durumdur. Bunu yapamayan bir canlı olamaz. O yüzden 2 olacak. Işık enerjisini herkes kullanamaz. Hayvanlara örnek veriyorum, kullanamıyor. Enerjiyi herkes üretebilir, tüketebilir. Çünkü bu hayatın devamı için şarttır. Bu durumda cevabım D olmuş oldu. Geldik 7. soruya. Buna göre hangileri tek hangileri çok hücrelere aittir demiş. Doku oluşturabiliyorsa çok hücreli bir canlıdır. Çünkü tek hücrelerde doku özelleşmesi görülmez. Hücre bölünmesi yaparak büyüyorsa çok hücrelidir. Çünkü tek hücreli eğer hücre bölünmesi yaparsa bu onun için üreme anlamına gelecektir. Protein sentezleyebiliyorsa hem tek hem çok, yani tüm canlılarda ortak bir durumdur bu. Çevreden gelen uyarılara tepki vermek de gene tüm canlılar için ortak bir durumdur. O halde tek hücrelerde görülenler sadece 3 ve 4, çok hücrelerde görülenlerse hepsi olmalı ve cevabım da E olmuş oldu. Geldik 8. soruya. Aşağıdakilerden hangisi canlının ortak özelliklerinden değildir? Böbrekleriyle atık madde atmak ortak bir özellik değildir. Atık madde atmak ortak ama böbrek ile atmak hayvanların bazılarına özel bir durum. O zaman ortak değil ve cevabım da A olmuş oldu. Ama devam edelim. Metabolizması için gerekli maddeler üretebilmek her canlı için Olur. Her canlı metabolik faaliyetleri için gerekli olan maddeleri üretir. Örnek veriyorum, enzimi kendi üretir. Her canlı beslenir. Her canlı bir şekilde enerji elde eder, enerjiyi üretir ve varyasyon, yani her canlı grubunun kendine özel farklılıkları olan bireyleri vardır. 9'dayım. Buna göre numaralanmış kısımlardan hangileri konak hücrenin içine geçerek virüsün çoğalmasında rol oynar? Virüslerin üremesi sırasında konak hücrenin içine gönderilen tek bir şey vardır. O da genom yapısıdır. Genom virüsten bakterinin içine girer ya da diğer konak hücrenin içine girer. Bu şekilde orada hücrenin gerçek DNA'sını entegre olarak hücreyi ele geçirir. Bu durumda cevabımız B olmuş oldu. 10'dayım. Buna göre organizasyonla ilgili hangisi yanlıştır? A. Çok hücreli canlılarda bulunan hücreler ökaryot hücre yapısındadır. Evet, bu doğrudur. Çünkü çok hücrelerin tamamı ökaryottur. Tek hücrelerin ise bazıları prokaryot, bazıları ökaryottur. Prokaryot olup da çok hücreli olan bir canlı yok. O yüzden A gitti. Benzer görevli hücrelerin bir araya gelmesi doku meydana gelir. Evet, birbirine benzeyen hücreler bir araya geldiğinde bir bütün oluştururlar ve bu yapıya doku adını veririz. Organ yapısı incelendiğinde içeriğindeki dokuların birbirinden farklı olması beklenir. Evet, organ yapısında farklı farklı dokular vardır. O yüzden bu da doğrudur. Doku oluşumu tüm canlılarda ortak olarak görülür. Bu yanlıştır. Çünkü tek hücrelerde doku oluşturma diye bir şey olamaz. E. Ortak amaç için bir araya gelmiş organlar sistem oluşumunu sağlar. Benzer görev, benzer amaç için bir araya geldiklerinde ise sistem oluştururlar. Şimdi geldim 11'e. Aşağıdakiler hangisinin açıklaması yukarıda verilmemiştir? Yaşamları için gerekli olan yapısal bileşenleri elde etmek beslenmek anlamına gelir. O yüzden bu oldu. Çevre şartlarından ani ve kısa süreli değişmelerin meydana gelmesi sonucu vücudun kendini yeni şartlara göre dengelemesi olayına homeostasi adını veriyoruz. Bu yüzden bu da gider. Canlı vücudunda hücre, doku, organ, sistem, organizma şeklinde düzenlemedir. Bunun adı organizasyon olacak. O yüzden bu da gider. Canlılarda görülen kütle ve hacim artışı ise büyümedir. Yani burada mutasyon yok. O yüzden cevabımız da B olmuş oldu. Geldim 12. Adaptasyonla ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Nesilden nesile aktarılır. Bu doğrudur. Çünkü adaptasyon kalıtsal olduğu için nesilden nesile aktarılacaktır. Sadece çok hücreli canlılarda görülür. Bu yanlış. Tek hücrelilerde adapte olabilirler. 2 olacak. Canlının üreme şansını arttırır. Evet, bu doğrudur. Çünkü adaptasyonda canlı bulunduğu ortama daha iyi uyum sağladığı için uyum sağlayanın genetik yapısını ne yapacaktır? Aktarabilecektir. Diğer benzer canlılara göre birazcık daha eş seçiminde başarılı olabilecektir. Bu da neslin devamını garanti altına alması anlamına gelecek ve cevabımız B olmuş oldu.
13'teyim. Aşağıdaki biyolojik tepkimelerden hangisi anabolizma tepkimesi değildir? Büyük organik moleküllerinin küçük organik moleküle parçalanması. Bu bir katabolizmadır. Çünkü burada büyük bir molekül küçüğe parçalanıyor. Burada bir hidroliz reaksiyonu var. O halde bu bir anabolizma değil. O yüzden cevabımız A. Devam edelim. Amino asitler protein haline geliyorsa birleşiyorlar. O yüzden bu bir anabolizmadır. Işık enerjisi besin sentezleniyor. İnorganik maddelerden besin elde ediliyor. Yani fotosentez anabolizmadır. Glikozlar birleşiyor, nişasta haline alıyor. Yani bu da anabolizmadır. Yağ sentezlenmesi zaten sentez reaksiyonları direkt anabolizmadır ve o yüzden parçalama dediği için cevabımız da A olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle 7. testte tamamlamış olduk. Aynı öğrenme çıktısının ikinci testiyle bir sonraki videoda devam ediyor olacağız. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.